Eskiden burada yapılmıyordu galiba Balkan Panayırı.
Geçen sene bu, bu ikinci.
İkinci mi bu?
Evet. Gel şuradan girelim.
Ayran ister misin abi?
Sene geçen sene geçen sene bu kadar değil. Hakikaten geçen seneden kalabalık bu sene.
Çok kalabaymış ya. Gel Burçet gezelim ya.
Geziyoruz işte ya. Ben
Nereye gidiyoruz? Gel gidelim sağa doğru.
Ha, gidelim. Dolaşalım. Böyle göze de sola, sağa sola.
Ya dur sonra.
Normalde pazar alanı mı Sadıç burası? Ne?
Evet, pazar alanı yapıyorlar. Geçen,
Amma kalabalık olmuş ha.
yani geçen seneden daha kalabalık ha. Geçen sene burada değildi burası. Çocukları büyüttük ya, böyle derdimiz yok. Daha da buradan mı? Aha. Abi hiç girmiyorum. Çok dolu. Gel gel.
Kebapçı sırası galiba.
Ha?
Kebapçı sırası bu galiba.
He. Yandırma beni.
Beni.
Tamam çok fena.
Belli zaten. Bir onlar çıkarıyor huzursuzluk.
Bulgaristan Bursa Konsolosu Sayın Momçil Rusinov Beyler aramızdalar. Balkan Türk Siyah Genel Başkan Yardımcısı Sayın Süleyman İnan Bey aramızda.
Dolaşalım Burçet.
Şimdi burada Rumeli Ekrem'den bir şarkı istiyor arkadaşlar. Siz Kırkağacı Pazarı'nın şarkısını biliyor musunuz? Biliyorsunuz ama Rumeli Ekrem kardeşimize bizim Kırkağacı Pazarı'nın şarkısını öğrenin. Diğer panayırda burada sizlere hediye yapsınlar. Aynı zamanda bizim diğer şarkımız var. Arda türküsünü biliyor musunuz? Biliyoruz. Orada da bütün bölgelerimizi, bütün biyografimizi aynı zamanda gerçek Hak ve Özgürlükler Hareketi Partimizin gerçek lideri Onursal Başkanımız Ahmet Doğan'dan
Burçet! Burçet! Buradayım. Gel sokağa da gezelim ya. Bunu Luna Parkçılar standart galiba. Hep aynı şeyler geliyor.
Aynı aynı. Hep aynı adam buradan çekiyor bir tarafa.
Aynen.
Değerli arkadaşlar, Balkan kardeşimiz, başkanımız.
otuz beş yıl
Dolanalım bir.
O otuz beş yıl öncesi bizim büyüklerimiz, anne babalarımız buraya göç ettiler. Benim kardeşlerim de dört kardeşiz, göç ederek
Gelsene. Sen niye yemiyorsun bırçet kebapçı?
Demokrasiyi getiren bizim halkımızdır. Bizim Türk ve azınlık olarak bu göç zamanında Bulgaristan'da demokrasiyi getirdik. Değerli arkadaşlar, o zaman demokrasi tehlikedeydi. Bu sefer yirmi yedi olan seçimler yine bir tehlike konusundayız.
Geçemeyeceğiz mi?
Söyledikleri gibi bu sefer elimizden partiyi almaya çalıştılar. Bu tehlike zamanımızı atlatmak için yine Türkiye'den, bizim vatandaşlarımızdan seçimlere katılarak ama hem akıllı bir seçim yaparak aynı zamanda kalbimizden yaparak ittifakı olarak biz katılıyoruz.
Sen nasıl macırsın ya?
Anlaştık mı? Hak ve Özgürlükler İttifakı olarak biz bu seçimlere katılıyoruz. Siz
Senelere doğru mendili eline, mendil verdim geline, kara kına yollamış yar benim ellerime. Mendili eline, mendil verdim geline, kara kına yollamış yar benim ellerime. Tabakası aynalı şu oğlana varmalı. Oğlan çok güzel ama anası olmamalı. Mendili eline, mendil verdim geline, kara kına yollamış yar benim ellerime. Siz de yaşayın. Haydi bakalım devam. Şavkına da Fadime, sevgilim yazar. Lambanın şavkına da Fadime, sevgilim Yasa, ayletme beni, söyletme beni, ayletme beni, söyletme beni. Bekletme beni. Duymuyorum, duymuyorum. Bekletme beni. Şu karşıki dağda kuzular mele. Tren aramıza kara duman ekti de göz göre göre yazık eyvah. Buraları sevemedim, gönlüm orada, yanıyorum tuz biber yarada. Deli gönül eremedi eyvah murada, ölüyorum tuz biber yarada. Buraları sevemedim, gönlüm orada, yanıyorum tuz biber yarada. Deli gönül eremedi eyvah murada, ölüyorum tuz biber yarada. Gözlerimin karesi kırmızılar oldu bağıma. Merecin azgın suyu aramıza girdi de göz göre göre yazık eyvah. Merecin azgın suyu aramıza girdi de göz göre göre yazık eyvah. Buraları sevemedim, gönlüm orada, yanıyorum toz biber yarada. Deli gönül eremedi eyvah murada, ölüyorum toz biber yarada. Ah, ah, yaşa, yaşa.
Ekrem!
Görünce aşık oldum o güzel gözlerine, başkasını ister şimdi. Görünce aşık oldum o güzel gözlerine, başkasını ister. Bursa! Yaşa! Dertlere karıyorum günleri saya saya, ah beni kıyamam seni. Dertlere karıyorum günleri saya saya, ah beni kıyamam seni. Alkışları duymak istiyorum. Çikolata çikita çiki çiki çikita, hadi mani çikolata çiki. Çal çal oyna. Gonila me male, gonila me male, çakala me male, çakala me male, gonila me male, gonila me male, rubila me Male, krupila me male, Lana puka, bela paka kriva, bela paka kriva, Ana vilama, ne yasiya biva, ne yasiya biva. Daj vidiš, kaçıktı tırka, kaçıktı tırka, kapı taşta sakalısın, eller gökyüzünde. Hadi mali çikolata çikita, çiki çiki çikita. Hadi mali çikolata çikita, çiki çiki çikita. Haydi mali çikolata çikita, çiki çiki çikita. Hadi mali çikolata çikita. Çal çal oyna. Gonila me mali, gonila me mali. Çakala me mali, çakala me mali. Gonila me mali, gonila me mali. Krupila me mali, krupila me mali. Lana puka, bela paka kriva, bela paka kriva. No pilama ne asiya biva, ne asiya biva. Ada vidiš, kaçıktı dırga, kaçıktı dırga. Kapı taşta sagetesin. Alkışlarla okur muyuz? Buyurun. Hadi mali çikolata çikita. Biraz deli, biraz dolu, hayat güzel. Hayat güzel. Havadayım ben, havadayım ben, oh ne güzel. Oh ne güzel. Biraz deniz, biraz güneş. Çal çal oyna, hoppa. Aman. Çok gezdim, çok gördüm, göçmenim gibi görmedim. Sen farklı, ben farklı. Haydi söyle sen o şarkıyı. Çok gezdim, çok gördüm, göçmenim gibi görmedim. Sen farklı, ben farklı. Haydi söyle sen o şarkıyı. Haydi söyle sen, okur muyuz? Farklıyım. Ah ne güzel. Biraz deli, biraz dolu, hayat güzel. Havadayım ben, havadayım ben, oh ne güzel. Biraz deniz, biraz güneş, çal çal oyna. Oh. Zayasi delovčija, tarikati me naklija, puškata mu je golema, no sada ti već nema. Zayasi delovčija, tarikati me naklija, puškata mu je golema, no sada ti već nema. Pokaži, pokaži, krivo celiš ti, pokaži, pokaži, pravo meni si. Stopatu nam šteti kanam, ako kračka te namoram, че отиваш на лалуваш, ако секса практикуваш, ала ти koynuna beni kanam, günahım boynuna can kanam, anladım sensizlik anam, gel artık insafa be kanam, oyna!
Gidene bak gidene, gidip de dönmeyene. Buyurun, üç, dört. Gidene bak gidene. Helal size. Nasıl vereyim kendini bilmeyene, sana yandım Güldariyem. Nasıl vereyim kendini bilmeyene, sana yandım Güldariyem. Eller gökyüzünde. Yaşa! Oho! Uzun kabak ne gidersin engine? Uzun kavak ne gidersin engine? Yaprakları benzemiyor rengine, rengine. Yaprakları benzemiyor rengine, rengine. Hani beni verecek misin dengime? Hani beni verecek misin dengime? Dola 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 da yar dolanıyor boynuma. Akşamdan gel sayağına yanıma. Çek Remziye. Çeşmeler yaptırdım aman mori Remziye, ağaçta kurnayla, aman Remziye, ağaçta kurnayla. Çık Rumeli'nin düzüne, alsam Safiye'mi dizime.
Çıksam Rumeli'nin düzüne, alsam Safiye'mi dizime.
Safiyem kınalar yakmış o parmağın birine.
Safiyem kınalar yakmış o parmağın birine.
Var gelin Osman Agam var gelin, Safiye'me kar yola dar gelin. Ar gelin Osman Agam var gelin, Safiye'me kar yola dar gelin. Şimdi Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş. O yarimin kaşları keman olmuş. O yarimin kaşları. Bir omuza, bir omuza saçlar, bir omuza, bir omuza saçlar benim esmer güzeli yarimle Bursa'da gezerim. Ya benim esmer güzeli yarimle kol kola gezerim. Allah Allah! Eyvah, eyvah. Çal çal oyna. Kanadır şu baktın kana, sözün kar etmiyor yana. Bir kere gülse yüzüme, eyvah, eyvah, eyvah. Sevenler okusun mu? Buyurun. Ha. Kendim ettim, kendim oldum. Kendim ettim, kendim oldum. Gül gibi sararım, soldum. Eyvah, eyvah, ey.
Olursa dinlesin evde, ceza kesin şöyle. Benim adrese çok tatım, hepsine güle güle. Kestene takılmıyorum uzun zamandır, herkes artist olmuş, yok yalandır. Aynı tas aynı hamam, burası Türkiye memleketi. Özledim yine bu senede. Gidiyorum oraya, geliyorum buraya.
Yaşıyorum hayatımı aslanım ama arabada son ses. Dinler herkes elini derler. Burası rap merkez.
Hep beraber.
Hop sa hop sa.